Oğlum 3 liralık dedin, 10 lira oldu lan kupon.
Sen güven abicim bana ya. Sürprizli kupon bu. Ya 7 lira için mi kırıyorsun o kalbimi? Ha?
Hüsnü Çoban duyarsa neremizi kırar acaba?
Söylemezsen duymaz abicim. Tamam?
Başka ne kaldı Suat amca?
Yufka aldık, patates aldık.
Babam mı?
Çocuklar fasulye istediydi.
Aslında olur da bulamazsak diye ben şey ettim.
İşbirlikçileri. Yatır çabuk şunu, yetişelim peşlerinden. Hadi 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 hadi. Hadi hızlı.
Abi biraz acele. Oh be, hadi abi.
Hadi oğlum hadi.
Abi yardım et.
Ulan. Hadi.
Nerede bunlar?
Kız bizi mi aradılar peşimizden gelip? Ha?
Aa, ne zaman geldiniz siz ya ha?
Biz de oturduk şurada, sizi bekliyorduk ya poşetlerle.
Ha? Tam oradaydık ya.
Oturacağınıza elinizdekileri yerleştirseydiniz.
Ya anneciğim bilemedik şimdi hangisi nereye.
İki tane patatesle başa çıkamadınız. Yürü hadi, aç bagajı hadi.
Aç bagajı çocuğum hadi.
Ay bir patatesle başa çıkamadılar bunlar ya.
Ay.